Hello! Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şimdi bundan iki üç ay önce bir video paylaşmıştım. iki ayda nasıl on dört kilo verdiğimi sizinle paylaşmıştım. Bu video çok fazla izlenme aldı. Yani beş yüz bine yakın bir izlenme aldı. Ve dolayısıyla bu tarz videoları tekrar tekrar istediniz. Sürekli işte yorumlardan gördüğüm kadarıyla işte neden bu tarz videolar çekmiyorsun diye çok fazla yorum gelmiş. Ve benim bu paylaştığım video sayesinde zayıflayan bir sürü insan olmuş. Gerçekten insanların zayıflamasına vesile olduğum için çok mutlu oldum. Ben de dedim ki neden bu tarz videoların devamını getirmiyorum? Bundan sonra daha çok zayıflama üzerine videolar yapmayı düşünüyorum. İşte bir günde neler yedim veya işte tatlı krizlerini önlemek için ne tarz tatlılar yapıyorum, işte ara öğünlerde neler yememiz gerekiyor. Biliyorsunuz püf noktalar var. İşte daha önceki videomda da paylaşmıştım. Mesela elmanın üzerine kahve içmek gibi veya işte ananasın üzerine tarçın dökmek gibi püf noktalar var. Bu püf noktaları sizinle paylaşacağım. Zaten işin sırrı da bunda kaynaklı. Yani biz püf noktaları bilirsek eğer, doğru uygulamalar yaparsak verdiğimiz kiloları geri almayız ve sağlıklı bir kilo vermiş oluruz. Bu yüzden bu tarz videoları tekrar sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı olurlar. Eğer bu videomu izlemediyseniz bu arada yukarıya koyacağım. Bu videoyu tabii ki de izledikten sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Hemen zaplamayın yani. Bu videomu da izleyin. Ve beni ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenirseniz videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve videoma geçebiliriz. Bu videomda size bir gecede tam üç kilo verdirecek bir karışım hazırladım. Şimdi bunun için ilk etapta bir litre suya ihtiyacımız var. bir litre su ne kadar ediyor diye bilmeyenleriniz olabilir. bir litre su beş bardak suya tekabül ediyor. Yani yaklaşık beş su bardağına tekabül ediyor. Burada beş su bardağı içme suyunu koydum. Ve ilk etapta içerisine bir çubuk tarçın koyacağım. Şimdi içine bir tane çubuk tarçın koyuyorum. Ve içerisine koyduğum malzemelerin size ne işe yaradığını söyleyeyim ki siz neden bu karışımı içmelisiniz veya hani içerken bu malzemelerin eğer faydasını bilirseniz ona göre hani içerken mesela hani sevmeyenleriniz olur, olabilir bu içeceği içmemekte ama bence tadı çok güzel. Ben çok seviyorum bunu içmeyi ama eğer sevmeyenleriniz olursa en azından faydalarını görürseniz bence içmek isteyebilirsiniz. Şimdi bir çubuk tarçın koydum. Tarçının faydalarına gelecek olursak kan şekerini dengeliyor. Şimdi şöyle yan tarafa geçeyim ki faydalarını şuraya liste halinde atayım size. Böylece görsel hafızanız sayesinde de faydalarını görebilirsiniz. Şimdi çubuk tarçın diyabet düşmanıdır ve bağışıklığınızı güçlendirir. Biliyorsunuz şu anda koronavirüsüyle dünya olarak mücadele ediyoruz.
Virüslere karşı savaşır, mikroplara karşı mücadele eder, vücudunuzu, vücudunuzun direncini arttırır. Yan tarafa e- ekliyorum. Siz de bunu sık sık, bu videoyu tekrar sık sık izleyerek bu karışımı bence düzenli olarak içebilirsiniz. Ve bir gün boyunca bu karışımı ara ara içtiğinizde, taksit taksit içtiğinizde, gece uyuduğunuzda ve sabah uyandığınızda çok daha dinç, çok daha fit bir vücutla uyanacaksınız. Ek olarak tarçın yorgunluğunuzu önlüyor. Eğer kilo vermek istiyorsak aktif bir yaşam sürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla tarçını düzenli olarak, yani hayatımıza bir şekilde sokmamız gerekiyor. Meyvelerin üzerine koyabiliriz, böyle içeceklerin içerisine katabiliriz, tatlıların üzerine katabiliriz. Tarçını hayatımıza bir şekilde getirmemiz gerekiyor. Hem kullandıkça, yani sürekli yedikçe sevmeye başlayacaksınız. Hem de tatlılarınızı, meyvelerinizi çok daha şık bir görünüme bürüyecek bence. İkinci malzememiz tabii ki de limon. Limon zaten rengiyle bile gayet enerjik, gayet bu doğanın bize gerçekten sunduğu mucizevi bir besin. Zayıflamada zaten olmazsa olmaz. Her şeyin içine günlük su içerken bile zaten kesinlikle suyumuzun içerisine eğer zayıflamak istiyorsak limon koymamız gerekiyor. Limon yani diyette olmazsa olmazımız. Hani limon sevmiyorsanız olmaz, geçmiş olsun yani. <laughs> Seveceksiniz bir şekilde, seveceksiniz. Zaten sevmeyen olamaz ya. Yani bu sevilmez mi gerçekten? Ben bayılıyorum. Bunu sade sade bile yiyorum.
Aynen ben de.
Aynen ben de. <laughs> Limonda püf nokta, limonu sıkmayacağız suyun içerisine. Limonu keseceğiz ve öyle suyun içerisine atacağız. Böyle çok daha faydalı oluyor. Limonun faydalarına gelecek olursak da yine yan tarafta sıralayacağım özelliklerini, bize ne gibi faydalar sağladığını. Bunu zaten bilmeyenimiz yoktur. Limon en önemli C vitamini kaynağı. Yani C vitamini de yine bağışıklığımızı güçlendiriyor. Limon biliyorsunuz zaten kalorisi yok denilecek kadar azdır ve çok güzel içeceklerimizin içerisine aroma katıyor. Gün içerisinde yediklerimizde kalori yakımında bize kesinlikle yardımcı olacak. Bu zaten kan şekerini dengelediği için bize bu şekilde bir fayda sağlıyor. Ve kesinlikle kendimizi çok daha sağlıklı, çok daha dinç görünmemize sebep olacaktır. Ne kadar çok limon tüketirseniz o kadar çok ani acıkmalarınızın önüne geçeceksiniz. Kan şekerinizi, kan şekerinizi dengelediği için gerçekten çok önemli bir besin. Yani faydalarını saymakla bitmeyecek bir besin. O yüzden kesinlikle tüketmeye özen gösterin. Şimdi bu limonu doğrayacağım ve içerisine atacağım. Dışarıdan ses geliyor. Bir şey satıyorlar galiba.
Aynen.
Limon satıyor olabilirler mi?
Olabilir.
Bunları da içerisine atıyorum bir güzel. Çok güzel rengi oldu. Kahverengi, sarı. Harika yani. Bence kesinlikle Şu an bile beni iç, beni iç diye bağırıyor <laughs> bence. Sence?
Aynen.
Bu arada limonu çok sevmiyorsanız yarım limon da atabilirsiniz. bir litre suyun içerisine ben limonu çok sevdiğim için ve limonun çok faydalı olduğunu bildiğim için ve çok güzel bir aroma kattığına inandığım için bir tam limonu koydum ve tabii ki de bir tam limonu koymanızı tavsiye ederim. Ama çok sevmiyorsanız limonu yarım limon da koyabilirsiniz. Şimdi bizim üçüncü malzememize geçecek olursak üçüncü malzememiz rezene. Rezene çok güzel, yani zaten paketi açar açmaz çok güzel bir koku etrafa yayıldı. Biliyorsunuz rezeneyi yemeklerden sonra çok sık tüketiyoruz. Neden derseniz zaten ağız kokusunu gidermek için ve sindirimi kolaylaştırmak için. Buradaki en önemli özelliği ise çok güçlü bir antioksidandır. Biz bu yüzden suyun içerisine, yani bu karışımımız içerisine bunu koymazsak olmaz. Bunun içerisine üç dört tane böyle ben koyuyorum. Böyle mideyle ilgili sıkıntılarınız varsa mideyle ilgili sıkıntılara çok iyi geliyor. Ağız içerisindeki yaralara çok iyi gelir. Ağzınızın içerisinde herhangi bir mikrop varsa bunlara da çok iyi geliyor. Yaralara çok iyi geliyor. Diş ağrınıza bile iyi geliyor. Daha önce çünkü denemiştim diş ağrım olduğunda. Yani özellikleri saymakla bitmez. O yüzden bunun içerisine de muhakkak koyun siz de. Şimdi dördüncü malzememize geçmeden önce karanfilin çok önemli bir özelliği daha var. Neredeyse onu unutuyordum. Karanfil şişkinliğe çok iyi geliyor. Özellikle biliyorsunuz kadınlarda mesela benim regl zamanlarımda karnım çok şişiyor. O yüzden mesela ağzıma karanfil attığımda böyle bir nebze iyi gelebiliyor. Özellikle de böyle gaz problemleriniz falan varsa dediğim gibi sindirime çok iyi geldiği için karanfil zayıflamanızda, yani ödem atmada vesaire etkili bir şeydir. Şimdi dördüncü malzememize geçebiliriz. Dördüncü malzememiz maydanoz. Her yeri ıslattım. Yüzümü de <laughs> ıslatmayı yine becerdim. Etrafı her yeri ıslattım. Tebrik ederim kendime. Şimdi maydanoz bu maddelerin içerisinde, saydığım maddelerin içerisinde en etkili, zayıflamada en etkili olan şey maydanoz. Biliyorsunuz maydanozu mesela sabahları aç karnına böyle maydanozu kaynatıp püre haline getirdiğinizde içerisine limon da sıkabilirsiniz. Aç karnına içtiğinizde bir ay boyunca bunu düzenli yaptığınızda bir ayda üç dört kilo vermeniz mümkün. Bunu da size bir sonraki videolarımda anlatırım. Bununla kilo veren çok fazla insan duymuştum ben hayatımda. Maydanoz cilt güzelliğinde de çok önemli. Yani cildimizi güzelleştiriyor. Aynı zamanda mesela şöyle <laughs> böyle yaptığımızda oldu mu, düşüyor mu?
Oldu bence.
<laughs> Umarım düşmez. Maydanoz bu şekilde de güzelliğimize katkı sağlayabiliyor. Şimdi maydanozun diğer özelliklerine gelecek olursak, eğer maydanoz sevmiyorsanız sakın korkmayın. Maydanozu içerisine koyduğumda yani böyle buram buram bir maydanoz tadı kesinlikle gelmeyecek. Ama maydanoz çok önemli. Metabolizmayı hızlandırıyor. Kilo vermenizde en etkili olan besinlerden birisi. Maydanoz çok önemli bir diüretik etkiye sahip. Söyleyebiliyor muyum? Diüretik. Diüretik bir etkiye sahip. Diüretik ne demek? Bunu ben çok zor telaffuz ediyorum ama Diüretik yani vücudunuzda olan fazla ödemi, bu su tutulmasını vesaire engelliyor veya fazla ödemi, şişliklerinizi falan alıyor. Bu karın şişkinliğiniz, bacak şişkinliğiniz. Yani kadınlarda regl dönemlerinde şişkinlik çok oluyor. Mesela ödemin, ödeminizin olduğunu nasıl anlarsınız? Mesela bir çorap giydiğinizde bacaklarınızın böyle orada bir kesik gibi bir şekil kaldığını, bir iz kaldığını görmüşsünüzdür bazen. İşte ödem o oluyor ya da böyle işte bir kolunuza falan bastırdığınızda böyle hani normalde iz kalmazken ödem olduğunda böyle bastırınca bir çukur oluyor. Çok hafif bir çukurluk oluyor ve bu çukurluk hemen düzelmiyor gibi. Öde, ödeminiz varsa zaten maalesef rahat kilo veremezsiniz. Önce bir ödeminizi atmanız gerekiyor. Yani maydanozu mesela sabah kahvaltısında da muhakkak tabağınıza koymanız gerekiyor. Özellikle ödem böyle paketlenmiş yiyecekler yediğinizde veya tuzlu yiyecekler yediğinizde çok daha fazla vücudunuzda ödemin olmasına sebep olur. O yüzden bu dönemlerde de evinizde sürekli maydanozu bulundurun ve bence bunu bir alışkanlık haline getirin. Özellikle bu karışım zaten karın bölgesindeki şişkinlikleriniz, karın bölgesindeki kilolarınızı yağ yakımında çok etkili olacak. Mesela ben kilo almaya başladığımda ilk olarak karın bölgemden kilo alıyorum. Aslında benim annem de bu şekilde ilk kilo aldığında karın bölgesinden kilo alıyor. Zaten sırf sadece karın bölgesinde bir kilo var. O yüzden ben de galiba kızlar annesine çekiyor. Ben de ilk kilo aldığımda karın bölgemden kilo almaya başlıyorum. O yüzden bu içecek benim için çok önemli bir iksir diyebilirim. Gerçekten benim kilo vermemde çok etkili oldu. Ama bu içecek size bir günde üç kilo verdirecek ama ödem olarak verdirecek. Yani vücudunuzdaki fazla suları çekmiş olacağız. Dolayısıyla siz tartıya çıktığınızda yine kendinizden üç kilo gitmiş olduğunu göreceksiniz. Ama bu tamamen yağ olmayacak. Tabii ki de yağ da olacak ama büyük çoğunlukla ödem olacaktır. Ama tabii ki de üç kilo yani vücudumuzdan bir şekilde gitmiş olacak. Şimdi ne kadar koyacağız derseniz bir avuç kadar maydanoz koyacağım. Şöyle uçlarından koparacağım. Hiç kesmiyorum da. Şöyle alacağım ve koparacağım bir avuç. Bu şekilde içine koyacağım. Maydanozu da bir güzel yıkadıktan sonra içerisine koydum. Şimdi son malzememize gelebiliriz. Son malzememiz ay mis gibi koktu. Hemen böyle kendimi böyle bir fresh, böyle bir canlı hissetmeme neden oluyor. O kadar güzel kokuyor ki yani evinizde yoksa üzgünüm. <laughs> Bence hemen almalısınız. Şimdi ta, şeyin nanenin reklamını yapar gibi oldum. <laughs> Hemen gidip nane alın. Şimdi bu naneyi anlatmadan önce eminim erkekler bu taze nanenin ne olduğunu bilmiyorlardır. Çünkü o kadar bana sorular geliyor ki, böyle o kadar detay sorular geliyor ki gerçekten ya bunu sormuş olabilir mi falan oluyorum böyle. Taze nane ile kuru nane arasındaki fark şu: kuru nane yemeklerin içerisine koyulan nane.
Baharat yani olarak nane, ama bu taze nane de bildiğimiz marketlerde, manavlarda satılan taze nane, yani böyle bu şekilde yaprakları olan bir bitki yani. <laughs> Nane de aynı karanfilde olduğu gibi gün boyunca böyle ağzınızın fresh, böyle temiz kokmasına neden olacak. Bunu da en çok zaten çevrenizdeki insanlar nasibini alacaktır. Bence en çok çevrenizdeki insanlar sevinecektir. Eğer baş ağrısıyla ilgili sıkıntılarınız varsa, mesela benim sinüzitim var. Bu nedenle baş ağrım da oluyor ara sıra. Ee, nane çok önemli bir şifa kaynağı baş ağrısında da. Ve hadi zayıflamayla ilgili bölümüne gel, bunları geç falan <laughs> diyorsanız da zayıflamayla ilgili olan kısmı sindiriminizi kolaylaştırıyor. Mideyle ilgili problemlerinizin giderilmesine yardımcı oluyor. Yani daha az şişkinliğinizin olmasına sebep oluyor. Ne kadar az şişkinlik o kadar fit bir görüntü. Bunların hepsini böyle koyuyormuşum naneyi. Tabii ki de sadece beş yaprak nane alacağım. Tabii siz hani çok sevmiyorsanız iki üç yaprak da koyabilirsiniz. Ya da çok seviyorsanız altı yaprak falan da koyabilirsiniz. Ben beş yaprak koymayı yeterli buluyorum. Şöyle altı tane koyacağım. Çünkü bunun yaprakları biraz küçük geldi gözüme. Normalde marketten aldığımda daha büyük oluyordu yaprakları. Bu şekilde oldu. Görüntüsü inanılmaz güzel oldu. Tadı da bir o kadar güzel. Tabii ki de kapağını kapatmamız gerekiyor. Ve kapağını kapatacağız. Bir gece böyle ben bekleteceğim açıkçası bir gece. Çünkü öyle daha böyle bir tadı yoğun geliyor bana. Bir gece böyle bekleteceğim ve sabah kalktığımda bunu yani azar azar taksit taksit içeceğim. Ama sadece bunu içmeyeceğim tabii ki de. Gün boyunca biliyorsunuz üç litre su içmemiz gerekiyor. Burada bir litre su olduğuna göre üç eksi bir iki eder. <laughs> Yani iki litre daha su içmeye çalışacağım. Zaten bu sizden ödem sökücü bir karışım olduğu için, e, yani vücudunuzdaki fazla suları atmanıza yardımcı olacağı için sizi gün içerisinde fazla çişe çıkaracaktır. Yani dolayısıyla çok daha su içmeye ihtiyacınız olacak. Zaten siz istemeseniz de canınız su çekecek. Yani su içmeyi sevmeseniz bile sürekli canınız, eliniz yani su arayacak. Dolayısıyla bir günde üç litre su da içmiş olacağız. Böyle de bir avantajı var. Ve karışımım dediğim gibi bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Hatta ben dayanamayacağım. Bir bardak içeceğim şimdi birazdan. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.